TREDAŞ elektriği kesti. Elektriğimiz yok, ezanlar okunmuyor.
Ne zaman kesildi elektrik?
6 ay oluyor.
5-6 ay oldu.
5-6 ay oldu.
Yalnız ısınma içi vardı. O da kesmişler. Onu da kesmişler. Yani şu an karanlıktayız.
Siz peki 6 ay oldu, siz karanlıkta mı namaz kılıyorsunuz burada?
Yani ezan okunsa o başka. Ezan da okunmuyor.
Evet.
Değil ya.
Evet. Burası Çamlık Camii. Ulaş Çamlık Camii. 6 aydır elektriklerimiz kesik, ışıklarımız yok. Akşam sabah namazlarında, yatsı namazlarında şu lüksle aydınlanıyoruz.
Ama çok şükür bugün bize.
Ancak hocayı görüyoruz yani. Isıtma şoben vardı yan tarafta. Yani abdest almak için su ısıtıyorduk. Onu açtılar, ayrı sayaç koydular. O ayrı sayaçtan ısıtmayı da kesmişler yani artık. Ona borcumuz yok zannedersin. İşte müftülüğe müracaat ettik. TREDAŞ idaresine.
Evet.
Milletvekillerimizle görüştük. AK Parti milletvekilleri. Bayramdan önce milletvekilleri yani açtılar elektrik, bir hafta sonra tekrar kapandı.